Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir e, fırında katmer tarifiyle geldim. Umarım beğenerek izlersiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir tariftir. Yapılışı son derece kolay ama lezzeti şahane. Özellikle hafta sonu kahvaltısında mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim tariflerden yine birisi. Kesinlikle memnun kalacağınız bir tarif. Yapılışı son derece basit. Ee, dediğim gibi ama lezzeti şahane. Böyle yumuşacık, puf puf kabaran fırında katmerler hazırladım. Ben içlerini peynirli yapmayı tercih ettim ama sade de olur veya dilediğiniz başka bir iç harcıyla da olur. Peynirli, patatesli, ıspanaklı, pırasalı, hani istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben dediğim gibi peynirli yapmayı tercih ettim bugün. Şu an sıcak kesmeme rağmen görüyorsunuz içi hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Katları belirgin. Dediğim gibi şahane bir tarif. Dilerseniz tarifimize geçelim. Hamurumuzu yapmakla başlayacağız. Çünkü biraz bir mayalanma süresi olacak. Yoğurma kabına iki yüz milim yani bir su bardağı ılık su, yine iki yüz milim bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Bir dolu yemek kaşığı toz şeker, bir dolu tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya. Böyle paket halinde yoksa kuru mayanız bir dolu tatlı kaşığı ekleyebilirsiniz. Bunları ilk etapta bir şöyle hızlıca karıştırıyorum ki hem mayam hem şekerim içerisinde erisin. Ve artık hamurumuzu yoğurma kısmına geçebiliriz. Ee, ben altı yüz gram un kullandım. Bu da dört buçuk beş bardağına eşdeğer. Yani tartınız varsa altı yüz gram olarak ölçmenizi tavsiye ederim. Birebir ölçülere uyarsanız, e, tam anlamıyla sonucu elde edersiniz. Hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tabii ki bu, bu tarifi elde de yapabilirsiniz ama ben kolaylık olması açısından robotta yapmayı tercih ettim bugünlük. Hamurum güzelce yoğruldu bir beş dakika kadar. Bu aşamada artık hamur iyice toparlandıktan sonra içerisine bir dolu yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Bu sefer, e, sıvı yağım hamura iyice yedirilinceye kadar yoğuruyorum arkadaşlar. Bu en son eklediğimiz sıvı yağ hamurun daha böyle elastik kıvamda olmasını sağlayacak. Daha böyle esnek olacak hamurumuz.
Evet, yoğruldu güzelce. Şimdi kıvamını sizlere yakından göstereceğim. Ele yapışmayan ama aşırı esnek bir hamur oldu. Bu da güzel yoğurmaktan geçiyor arkadaşlar. Elde de yapsanız güzel yoğurmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi elime yapış, yapışmıyor. Ama kesinlikle çok güzel kıvamlı bir hamur oldu. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalanırken ben de yüz yirmi gram tereyağımı erittim. İçerisine de yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Çünkü hamurumu yapıncaya kadar tereyağı karışımım soğumuş olması gerekiyor. Güzelce karıştırıyorum ve bir kenara alıyorum. Hamurum da yarım saatin sonunda mayalandı. Şimdi ilk etapta havasını daha kabın içerisindeyken alıyorum. Ve unlamış olduğum masama aktarıyorum hamurumu. Ve hamurumu e, yedi parça olacak şekilde eşit bezelere ayırdım. yedi olur, sekiz olur arkadaşlar. Bu sizin yapmak istediğiniz katmerlerin boyutuna göre bağlı. Hani e, beş taneden de yapabilirsiniz ama daha büyük olurlar. Ben bir tepsiye altı tanesini sığdırdım. Diğerinde bir tepside pişirmiş oldum. Başka bir tepside yani. Bize bu boyutları çok uygun geldi. Böyle mandalinadan çok az bir tık daha büyük olacak şekilde bezeleri yaptım. Ama portakaldan da küçük gördüğünüz gibi. Başka bir tabağımın içerisine un serpiyorum ve hazırlamış olduğum bezeleri ona aktarıyorum. Ve hamurları şimdi üzerine kapatacağım tekrar bir poşetle. Streç film de olur. Maksat üzerleri kabuk tutmasın, kurumasın. Bir beş dakikada bu şekilde dinlendireceğim hamurlarımı. Evet, beş dakikanın sonunda hamurlarım dinlendi. İlk bezemi alıyorum ve unlamış olduğum masamda böyle güzelce oklavayla açacağım. Tabii ki merdane de kullanabilirsiniz. Nasıl alışkınsanız o şekilde yapın. Maksat böyle ince bir hamur açmak. Hamurumuzun kıvamı zaten o kadar güzel ki kolaylıkla açılan bir hamur arkadaşlar. O kadar esnek ki hiçbir şekilde sizi zorlamayacak.
Ra- rahatlıkla açılıyor yani. Bu tarifi hamur açamayan arkadaşlar bile yapabilir gönül rahatlığıyla. Dediğim gibi çünkü çok kolay bir, çok kolay açılan bir hamur. Masanıza yapışmaması için arada unlamayı ihmal etmeyin. Açabildiğiniz kadar oklavayla veya merdane ile açın hamuru. Tabii dediğim gibi arada unlamayı ihmal etmeyin yapışmaması için. Evet, hamurumu açtım artık. Şimdi üzerine iki üç kaşık tereyağı karışımımdan dökeceğim. Bir fırçayla her yerine e, süreceğim. Yağlanmamış hiçbir yeri kalmamalı. Ve üzerine ben çökelek peynir kullandım ve kaşar peyniri ekledim üzerine daha sonradan. Ee, istediğiniz iç harcını ekleyebilirsiniz bu aşamada arkadaşlar. Ama böyle iri parçalar halinde kalmasın. Çünkü katlama işlemi yapacağız. Üzerine de rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Şimdi katlama işlemine geçebiliriz. Dikkatli bir şekilde ilk katlamayı yapıyorum. Daha sonrasında yine nazik bir şekilde ortaya kadar katladım ve kalan diğer kısmını da üzerine kapatıyorum. Katlarken katladığım kısımları yağlamadım arkadaşlar. Çünkü her tarafı yağlanmıştı zaten. En son bu aşamada artık üzerine yağ gezdiriyorum. Yağladığımız için pişerken katları birbirine yapışmayacak. İki kenarı da katlıyorum böyle içe doğru.
Ve tekrar üzerine kapatıyorum ve evet, birinci katmerimiz hazır. Aslında bu kadar da kolay yapılışı. Gördüğünüz gibi son derece pratik bir tarif. Yağlı kağıt serdiğim tepsime aktardım ve üzerine streç film kapattım ki diğerlerini yapıncaya kadar üzeri kurumasın arkadaşlar. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde size diğer e, hamurları da göstereceğim. Daha net anlayabilmeniz için. Ama gayet kolay, anlaşılır bir tarif olduğunu düşünüyorum. Ve yine ısrar ediyorum, yani gerçekten mutlaka deneyin. Pişman olmazsınız. Lezzeti şahane ve yapılışı son derece pratik. Videolarımı bu kısma kadar izlediyseniz benden istediğiniz herhangi bir tarif varsa yapmamı, yapıp paylaşmamı istediğiniz yorumlara e, bir emoji ile birlikte e, yazarsanız ben de videolarımı aralıksız, kesintisiz, hızlandırmadan izlediğinizi bilmiş olurum. E, yorumlarınızı bekliyorum. Hem ben de sizlere faydalı olmak açısından sizin gelen, sizden gelen istekler üzerine tariflerimi çekmek isterim. Hazır yakında Ramazan da yaklaşıyor. İstediğiniz tarifler falan varsa, yemek tarifi olur, tatlı tarifi, hamur işi hiç fark etmez. İstediğiniz tarifleri yorumlara bırakın. Ben de liste halinde onları not alacağım ve sırasıyla e, çekmeye çalışırım. Evet, hamurumu açtıktan sonra fırçayla yağladım. Üzerine peynir sürdüm. Gördüğünüz gibi tekrar kaşar peyniri katlıyoruz. Ve son katlama aşamasında yağ sürüp içe doğru katlıyoruz. Ve bu kadar katmerimiz. Bu şekilde bir on dakika dinlendirdim katmerlerimi. Fırınımı da açtım. yüz seksen dereceye ısındı şu an. Gördüğünüz gibi hamur, katmerlerim de kabarmaya başladı. Hamuru gayet ince olmasına rağmen. Şimdi üzerlerine iki adet yumurta sarım var. Onları süreceğim. Ee, üzerine ben bir yemek kaşığı kadar süt ekledim sulandırmak için. Sürümü daha rahat oluyor. Bir yemek kaşığı kadar ancak, yani çok değil sütümüz. Güzelce çırpıp her yerlerine sürüyorum. Dikkatli bir şekilde.
Fırına gitmeye hazır. yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi dakikada pişti benim fırınımda. Ama her zaman söylüyorum, fırından fırına fark edebilir arkadaşlar. Süreye takılmayın bu tarz tariflerde. Ee, herkesin fırını farklıdır. Ee, altı ve üstü güzelce kızardığından emin olmadan çıkartmayın. Pişme anında sizlere kaydettim. Gördüğünüz gibi pufur pufur böyle kabarıyor. Ve arada bir sönüyor. Tekrar kabarıyor. Bu da çok güzel bir işaret. Yani içinin de güzel piştiğini işaretidir.
N'aurait conçu.
Güzelce kızarıncaya kadar fırında tutuyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardı. Artık fırından çıkartabilirim. Şu an hala çok sıcak ama sizlere göstermek istedim. Altı da çok güzel bir şekilde kızarmış. Ee, şu an dediğim gibi çok sıcak ama ben yine de sizlere bir tanesini kesip iç kısmını göstermek istedim. Hatta parmaklarım bile yandı yani bu aşamada görüyorsunuz dumanı üstünde daha. Ama özellikle sıcak kesmek istedim ki sizlere hamur, içinin hamur kalmadığını göstermek istedim. Ki gönlünüz içiniz rahat bir şekilde deneyin bu tarifi. Hamurun içi bile böyle göz göz kabarmış gördüğünüz gibi. Evet, umarım beğenerek izlemişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum bu tarifim hakkında. Ee, kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.